Galatasaray ile ilgili yalan ve iftiralar ile manipülasyon yapan trollere, onların kuyruğuna takılarak e, takım üniforması giyen ve jetonla çalışan gazetecilerin sahte haberlerine karşılık daima doğru haberler vererek Galatasaraylı dostlarımızla birlikte bir mücadele içerisine giriştik arkadaşlar. Gerçekten yaz transfer döneminde olduğu gibi ve devam eden süreçte verdiğimiz doğru haberlerle haklılığımız da kanıtlandı. Eğer siz de Galatasaray'la ilgili doğru haberlerin peşindeyseniz, evet, her akşam saat yirmi ikide YouTube kanalında canlı yayınımız var. Arma sevdası Galatasaraylı dostlarımızı bu canlı yayına bizimle birlikte bu yalan, algı ve iftiralara karşı mücadele etmek için bekliyoruz.
Kanalımızı ücretsiz beğenelim, abone olalım, katıl üyesi olursanız, süper chat katkısında bulunursanız seviniriz.